Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi parkuru yapmaya geldik Dala Park'a. Parkuru yapmaya geldik. Bir de oyuncaklara bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gel baba.
Ne tarafa? Önce bu tarafa gidelim. Gel oyuncaklara bakalım istersen.
Ha. Ha, oy-
Ay Asel çok güzelmiş burası. Beğendin mi sen?
oyuncaklara oynamak istiyor. Nereye binsem acaba?
Bak burada bir sürü oyuncak varmış.
Hangi o- oyuncaklara bin?
Kocaman bir de.
Aa ben bunu binmek istiyorum. Ha.
Buna mı binmek istiyorsun?
Evet. Aa motora da bin.
Ama gel istersen önce bir bütün oyuncaklara bir bakalım.
Ha.
Ondan sonra hangisini istersen ona geliriz. Hadi gel. Çünkü çok fazla oyuncak var. Bak bakalım hangisini istersen.
Gelin bakalım.
Yavaş ama yavaş.
Aa.
Çok hızlı gidiyorsun.
Eyvah gelin. Otur araba.
Aa bu da ama bu büyükler için sanırım sana göre değil.
Anne gel gel. Bak şimdi.
Asel yanına geç gülümse sen de onun gibi. <laughs> Çok komiksin. <laughs> Hadi bakalım diğer oyuncaklara da istersen.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Hayır bu taraftan bu taraftan.
Buraya da bak.
Ama bu büyükler için sana göre değil.
Aa ben. Evet.
Bu sana göre değil bence gel. Hadi.
Aa bu büyük geldi mi? Yok.
Evet bu da büyükler için çocuklara göre değil.
Hangisi çocuklar için göre?
Bakıyoruz işte.
Baba çocuklar için göre.
O ne? O çarpışan araba sana göre değil.
Akıl. Ee, Hangisi bana göre ya?
Binemezsin yani.
Tutun mu?
Bakıyoruz işte anneciğim bakıyoruz. Çok tehlikeli olanlar sen binemezsin onlara.
Bu bana. Aa bu bana göre mi?
Yaşın küçük çünkü.
Anne bu bana göre mi? Bu, bu bana göre mi?
Efendim? Bu sana göre olabilir aslında.
Aa ben buna bilmek.
Ama bilmiyorum. Sormamız gerekiyor kaç yaşa uygun.
Hadi oradaki güvenliğe soralım.
Hadi soralım gel. Diğer oyuncaklara da bakalım o esnada.
Aa bak bu ne?
Senin beğendiğin gözüne çarpan var mı bir tane güzel oyuncak? Bak salıncak var kocaman büyük salıncaklardan.
Yok.
Seni döndürüyor bunlar.
Ben buna bilmem çok ölçü bu. Bir de yukarı çıkartıyor bir şey.
Hızlı mı? Evet işte o yüzden dedim.
Ben ona bilmiyorum.
İstersen yan yana binebilirsin de.
Yok ben bilmiyorum bilmiyorum.
<laughs> Neden?
Ah orada.
Korktun mu? Bence korktun. Ah, diğerinin arkadaşı Asel. <laughs> Çok tatlısın.
Çok haklısın. Hadi sonra da ben de güven.
Bak bu ne? Anne.
Gel bu tarafa bakalım. Salıncak var.
Şarkıda gelme.
Sonra gondol var.
Hadi sorarım hangisi uygun diye.
Sekolin mi? Crazy Dance. Güzelmiş. Çok tatlı bak. Bir sürü oyuncak var Asel.
Oh, oh.
O çok çok zor bir şey baksana. Çok tehlikeli bence o. Ona ben bile binemem Asel düşün.
Gel bakalım burada oyuncağa. Gel bakalım.
Bu da birazcık tehlikeli. Seni binebileceğim bir şey değil bence.
Hayır.
Çıkmanı istemiyorum. Yanıma gelir misin?
Sana telefonu. Bu.
Hayır, dikkat et, dikkat et. Arkadaşlarına öpücük at. Hadi
Anne bilmek
Hadi kanalı.
karar ver bakalım.
istiyorum bu arada.
Tamam kanalını kapat sonra binelim.
Kanalımıza abone olmayı, çiçeğe basmayı, like atmayı unutmayın.